Merhaba sevgili arkadaşlar. <clears throat> Bu videomuzda da önceki videomuzda mal kabul işlemlerini yapmıştık. Yani zeytinin avluya kadar ki olan kabul sürecinde plaka numaralarıyla kasalar içerisinde avlumuzda bekleyen zeytinlerin bu videomuzda da <clears throat> o zeytinlerin sıkım işlemini gerçekleştireceğiz. Şimdi durumu ve operasyonu gözümüzde canlandıralım. Önümüzde bir avlu var. Avlunun içerisinde bir takım metal levhalarla ayrılmış plaka numaraları var. Bu plakaların içerisinde de çeşitli adette muhtelif <clears throat> kasalar, muhtelif kasa sayılarıyla beraber işte muhtelif müstahsillerin zeytinleri ayrı ayrı öbek öbek orada bekliyor. Şimdi burada sıkım işlemi yapacağız. Şimdi programımız zaten kabul sırasına göre otomatik olarak bunları bize sıralıyor. Yani siz mal kabul işlemini yaptıkça program bunları otomatik olarak bir sıraya sokuyor. Siz de ona göre <clears throat> buradan onları raporlayabiliyorsunuz. Tabii bunların içerisinde bekleyecek olanlar oluyor, sıkılacak olanlar oluyor. Bunların notlarını buradan görebiliyorsunuz. Şimdi orada sıkım işlemini yapacak olan arkadaş hangi plakayı sıkacağını orada bir şekilde karar veriyor. Sıkım işlemine başlamak için bu ekrana geliyorsunuz. Bu ekran açılıyor. Buradan işte kişiyi filtre olarak süzebilirsiniz. Mesela buraya gelip işte Özbey yazdığınızda sadece soy ismi Özbey olan ve avluda bekleyen plakaları burada görüyorsunuz. Gördüğünüz gibi işte Özbey soy isimli 3 tane, 2 tane Önder, 2 tane de Güneş Özbey soy isimli plakamız var. Biz şimdi Önder olanları sıkacağız diyoruz. Evet. Sıkma işleminde dediğim gibi burada daha önce almış olduğumuz işte zeytinin cinsi, işte beklesin enzimli, işte soğuk sıkımdır bilmem nedir. Bunları buradan bu şekilde takip edebiliyorsunuz. İşte bunun kaç tane box olduğunu buradan görebiliyorsunuz gibi bu tip bilgilere buradan ulaşabiliyorsunuz. Şimdi sıkım işlemini başlatmak için işlemin üzerinde mouse'un sağ tuşuna basıyorum. Burada bir üretim giriş ekranımız var. Sıkım işlemi Sadece bilgisayar ve tablet üzerinden olabiliyor. Yani sıkımı yaptığınız makinenin her birinin başına bir tane tablet koyup bu uygulamayı dokunmatik olarak kullanabilirsiniz. Ya da oraya bir bilgisayar yazıcı koyup gene aynı şekilde kullanabilirsiniz. Veya işte iki makineniz vardır, tek bilgisayar koyabilirsiniz veya her makinenin başına koyabilirsiniz. Bu biraz daha çok sizin tercihinize bağlı bir şey. Veya oralara bilgisayar koymazsanız işte orada bir muhasebe ofisi gibi bir yeriniz vardır. Orada işte makinist işlemi yapar, gelir size işte ben şu plakayı sıktım der. Siz de buradan bu bilgileri girebilirsiniz. Dediğim gibi buradaki işlemin nasıl olacağıyla ilgili, hangi cihaz var, hangi şekilde olacağıyla ilgili şeye siz karar veriyorsunuz. Ona göre durum ilerlemiş oluyor. Evet. Buradan üretim girişi dediğimizde karşımıza üretim giriş fişi geliyor. Şimdi hangisinin üzerinde bu işlemi yapıyorsak o otomatik olarak onu seçiyor. Gördüğünüz gibi barkod numarasını buraya getirdi. Cari Önder, plaka numarası 5. Bu arkadaşın 8 tane kasası varmış. Her bir kasanın 35 kilo darası var. Toplamda 280 kilo darası olacağını söylüyor. Bu 8'i nereden aldı? Biliyorsunuz daha önce bunların kasalarını eklemiştik. O kasa sayısını buraya program otomatik olarak getiriyor. Şimdi sol tarafta ilk baştaki bölümden başlayacak olursak burada kabul kaynağı dediğimiz bir bölüm var. Burası daha çok bilgilendirme amaçlı. İşte bu zeytin kimin zeytini? Müstahsilin zeytini mi? Firmanın kendi zeytini mi? Kiralık alınan bir zeytin mi? Yoksa tane alımı gibi. Müstahsilin zeytinini seçiyoruz. Burada zeytinin cinsini belirtiyorsunuz. Daha önce farklı bir cins olarak not almış olabilirsiniz. Sonra bu cins burada zaten bunlar cinsler çıkıyor otomatik olarak. Sonrasında burada gene aynı şekilde zeytinin cinsini seçiyorsunuz. Edremit zeytin diyelim. Sıkım hattında birden fazla sıkım makineniz olabilir. Burada işte 1, 2, 3, 4 veya tek makineniz olabilir. Burada hangi makinede sıktığınızı seçiyorsunuz. Burada tabii bir takım yeterlilik ölçme firmalarının işte makine sıkım yani raporlarında hangi makineden sıkıldığı, ne zaman sıkıldığı gibi bir takım raporlar istiyorlar. O raporlar için bu tip ayrıntılar önemli. Evet, burada işte ilk hasat mı, soğuk sıkım mı gibi bir takım parametreler var. Bunları buraya ekleyebiliyorsunuz. Eğer sıkımı yapacak olan makinist buraya kendisine ait özel bir not eklemek istiyorsa buraya o notu girebiliyorsunuz. Yani zeytinle ilgili bir gözlem olabilir veya işte eksik olabilir, fazla olabilir, bir şey olabilir. Onu buraya girebiliyorsunuz. Buraya her yerde kullanılmamakla beraber bazıları isteyebiliyor. Buraya sıcaklık değerini girebiliyorsunuz. İşte süreyi girebiliyorsunuz. Ne kadar sürede sıkıldığına dair veya sıkılacağına dair gibi. Sonrasında Burada yağ nereye diye bir bölümümüz var. İşte yağ emanete mi? Yani müstahsil alıp kendi evine mi götürecek yoksa size bu yağı satacak mı? Onu burada girebiliyorsunuz. Sonrasında buraya gelip işte zeytinin toplam kilogramını buraya girebiliyorsunuz. 5000 dediğimizde işte 5000 kilo zeytin tarttığımızda çok düz bir rakam oldu. 5275 diyelim. Evet. 5275 kilo girdiğinizde işte net kilogramın 4995 olduğunu görüyorsunuz. Çünkü 8 tane kasamız var. Her kasanın 35 kilo ağırlığı var. Toplamda 280 kilo. 5275'ten çıkardığınız zaman 4495'i buraya girebiliyorsunuz. Buradan teraziden veri alabiliyorsunuz toplam ağırlık bazında. Tabii terazinin bağlantısı falan yapılmış olması gerekiyor. Veya ilave kasa ekleyebiliyorsunuz gibi gibi. Burada bu parametreleri girdiğinizde burada sıkım emrini oluştur dediğinizde arkadaşlar, evet, size sıkım emriyle ilgili bir yazdırma ekranı geliyor. Bu yazdırma ekranında işte Önder Özbey'in Edremit zeytini işte şu kasalarda, şu zeytin kilogramında, şu plaka numarasında, şu makinede, şu sıkım numarasıyla ilk sıkım olarak işte bu artabiliyor otomatik olarak 2, 3, 4, 5 olarak gidiyor. Bu şekilde size bir fiş veriyor. Bunu işte sıkım hattındaki arkadaşlar bunları dosyalayabiliyorlar. İşte bugün neler sıktık, yarın neler sıktık, kiminkini sıktık gibi bunları dosyalayabilirsiniz. Yazdırıp ya da herhangi bir şey yapmadan da bu işlemi de geçebilirsiniz. Dosyalamanızda fayda var. Onu söylemek istiyorum açıkçası. Evet. Evet. Diğer makinenin diğer işlemin sıkımına geldik. Sıkımını yapalım. Sıkımından önce bakın sıkım işlemini yaptığımızın zeytin cinsi belirdi. Zeytin miktarı bu aşamada net olarak belirleniyor. İşte müstahsil buna göre bilgiler güncellenebiliyor. Aynı zamanda işte bunun bir tahsiliye birim fiyatı var. Bu tahsiliye birim fiyatı üzerinden bu zeytinin ne kadara sıkıldığı işte 1248 lira tahsiliye ücreti çıkmış buna. Bunu da burada görebiliyorsunuz sıkım işlemiyle beraber. İşte sonrasında <clears throat> diğer işleminde sıkım işlemini yapmak için o da dördüncü satırda Önder Özbey. Buraya gelip üretim giriş fişi diyoruz tekrar. İşte tekrar müstahsilden diyoruz. Bu da işte Gemlik zeytin olsun. Bu da iki nolu makinede sıkılsın. Bunun da işte 10.375 diyelim.
10.305 kilo zeytin oldu. Evet gibi. Bunun da siz sıkım emrini oluştur dediğinizde bununla ilgili de bir sıkım emri oluşmuş oluyor. Evet. Kasa için biraz abartılı bir rakam oldu ama. <clears throat> Evet, böylelikle her iki işlem içinde gördüğünüz gibi zeytin miktarları ve zeytin cinsleri otomatik olarak belirdi. Burada bir ham parti numarası var gördüğünüz gibi. Sıkım işlemini gerçekleştirdiğinizde bu parti numaraları otomatik olarak oluşuyor. Bunlar üretim raporlarında veya işte fabrikaların yeterlilik derecelerini ölçen firmaların istemiş olduğu raporlarda bunlar bir kriter olarak geçiyor. Aynı zamanda işte hangi sırada üretim olduğu, kaçıncı üretim olduğu, yani 2022'de bir nolu makinenin bir nolu sıkımı, 2022'de iki nolu makinenin bir nolu sıkımı gibi bu tip ayrıntıları program otomatik olarak belirliyor. Burada size anlatmak istediğim ekstra durum, gördüğünüz gibi burada sıkım işlemi olduğunda buna bir iş emri numarası da veriyor program. Burada bu listede şöyle düşünün, işte gün içerisinde belki 100 kişi, 200 kişinin işlemi olabiliyor veya 100-200 kişiden kabul yapabiliyorsunuz sezonda. Bu kayıtları buradan bulabilmek için burada bir takım kriterler var. İşte buraya gelip plaka numarasıyla arama yapmak istediğinizde plaka deyip buraya 5 dediğinizde plaka numarası 5 olanları size getiriyor. Evet. Sonrasında işte imalat sıra numarasına göre, barkod numarasına göre, ürün ismine göre bunları arayabiliyorsunuz. Gene buraya da aynı şekilde evet, soy ismini yazarsanız bunlar buraya ismini veya soy isminden bir parça yazdığınızda buraya kayıtları getiriyor. Veya burayı boş bırakırsanız <clears throat> evet, boş bırakırsanız o gün tarih aralıkları bütün kayıtları getirecektir. Şimdi aramak istediğiniz kayıt bugün olmayabilir. Geçmişte sıkılmış olabilir. Buradan o tarih aralığını vermeniz gerekiyor. Atıyorum 15'inden 19'a kadar işte soy ismi Özbey olanların veya ismi Önder olanların veya işte partisi şu olanların kayıtlarını buradan çekip filtreleyebilirsiniz. Üretim giriş videomuz bu kadar. İşlemimiz basit. Sağ tuşa basıyoruz. Tekrar bir üstünden geçelim son olarak. Üretim girişi diyoruz. Burada kabul kaynağını seçiyoruz müstahsil olarak. Burada zeytinin cinsini belirliyoruz. Burada hangi makinede sıkılacağını seçiyoruz. Burada toplam zeytini gidiyoruz. Burada kasa adedi otomatik geliyor zaten. Eğer burada herhangi bir kasa kilogramı girmek istemiyorsanız bunu burada sıfırlayabiliyorsunuz arkadaşlar. O zaman toplam kilogram 3550, net kilogram da 3550 olmuş oluyor gibi. Sonrasında buradan sıkım emri oluşturduğunuzda o plakayı <clears throat> sıkmış oluyorsunuz. Tabii bu da doğal olarak avludaki, mal kabuldeki el terminalinde görünen açık plakalardan bu işlemle beraber kalkmış oluyor. Oradan artık kaydı düşmüş oluyor. Evet. Bu videomuzda burada sonlandırıyorum. Bu videomuzda da bekleyen zeytinin makinede sıkma işlemi tamamlanmış oldu. Bir sonraki videomuzda mamul giriş fişi, yani yağın girişinin nasıl oluşturulacağı ile ilgili bilgilendirmelerde bulunacağız. Evet.